Herkese merhaba. Bulmaca videomuz bugün biraz farklı. Sizler için dört soru hazırladık. Bu sorularda kandırmaca yok. Soruları cevaplamanız için size otuz saniye veriyoruz. Eğer daha uzun düşünmek isterseniz videoyu durdurup hazır olduğunuzda kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Kısacık bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Soru dört. Bir kalem ve bir defterin toplam fiyatı bir lira on kuruştur. Defterin fiyatı kalemin fiyatından bir lira daha fazladır. Bu durumda kalemin fiyatı ne kadardır? Cevap. Akla ilk gelen cevap on kuruş oluyor ama maalesef doğru cevap bu değil. Gelin hesaplayalım. Kalemin fiyatına x dersek, defterin fiyatı x artı bir liradır. Defter ile kalemin fiyatlarının toplamının bir nokta on lira olduğunu biliyoruz. O halde x artı x artı bir eşittir bir nokta bir lira. iki x eşittir sıfır nokta bir lira. X eşittir sıfır nokta sıfır beş lira. Yani kalem beş kuruştur. Soru üç. beş makine beş ürünü beş dakikada üretiyor. Bu durumda yüz makine yüz ürünü kaç dakikada üretir? Cevap. beş beş beşi gördüğümüzde hemen yüz makinenin de yüz ürünü yüz dakikada ürettiğini düşünebiliriz. Ama doğru cevap bir makinenin bir ürünü beş dakikada ürettiğidir. Açıklaması şöyle. bin makine de bin ürünü beş dakikada üretir, yüz makine de yüz ürünü beş dakikada üretir. Yani cevap beş dakika olmalıdır. Soru iki. Ekranda gördüğünüz işlemin sonucu nedir?
Cevap. Bu sorudaki önemli nokta işlem önceliğidir. İşlem önceliği kuralına göre ilk önce bölme, sonra çarpma, sonra çıkarma ve en son toplama işlemi yapılır. Buna göre önce bölme işlemi yapılır. yedi bölü yedi bir eder. Sonra çarpma işlemi yapılır. yedi çarpı yedi kırk dokuz eder. Sonra çıkarma işlemi yapılır. kırk dokuz eksi yedi kırk iki eder. Bu sayıları da toplayınca elli eder. Yani doğru cevap elli olmalıdır. Soru bir. Yüzeyinde nilüfer yaprağı olan bir göl vardır. Bu nilüfer yaprağının yüzey alanı her gün iki katına çıkmaktadır. Gölün bütün yüzeyini kaplaması kırk sekiz gün sürdüyse kaçıncı günde yüzeyin yarısı kaplanmıştır? Cevap. Bu sorudaki püf noktası nilüfer yaprağının aritmetik olarak büyümemesidir. Buradaki büyüme eksponansiyeldir. Üssel yani artarak artış. Beyinlerimiz aritmetik düşünceye yatkın olduğundan dolayı bu soruya yirmi dördüncü gün cevabını verme eğilimindeyiz. Doğrusu ise şöyledir. kırk sekizinci günde gölün tamamını kapladıysa kırk yedinci gün gölün yarısı kaplanmıştır. Çünkü nilüfer yaprağının büyüklüğü her gün iki katına çıkmaktadır. Sorular bugünlük bu kadar. Kaç tanesini bildiniz? Eğer iki veya daha fazla bildiyseniz ortalamanın üstünde bir I Q'ya sahipsiniz demektir. Sonuçlarınızı yorumlarda bizimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.